Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün Roblox'un en çılgın uzay oyunlarından iki tane oyun oynayacağım. İlki Ay'a gitme oyunu. Arkadaşlar böyle bir oyun gördüm. Oyunda gerçekten bir rokete biniyorsunuz ve Ay'a doğru gidiyorsunuz. Şu an az önce bir roket çakıldı aşağıya ama buradan bir yerden roketlere biniyorsunuz ve ateşleyip onu Ay'a doğru götürüyorsunuz. Solda bir gezegen var. Teleport to Planet X diyor. Oo, yukarı doğru gitme yerleri var. Yanındaki çocuk ateşledi. Biz de şimdi yukarı doğru gidip roketi ateşleyeceğiz. Dostum bir Ay'a gitmediğimiz kaldı. Harbiden bir Ay'a gitmediğimiz kaldı ama Roblox'ta bu oyun şu an çok oynanıyor. Go to the moon diyor. Aha şurada sulu bir yer var. Arkadaşlar nasıl bir oyun bilmiyorum ama ben de roketime biniyorum. Oturdum. Bas diyor E'ye. Bastım. Başlıyoruz galiba. Oha köprü gidiyor. Köprü gitti. Gerçekten Ay'a gidiyor mu bu? Bakacağız şimdi. Allah, uzay yolculuğu başlıyor. üç, iki, bir. Kemerlerinizi bağlayın sevgili yolcularımız, uzaya gidiyoruz. Woohoo! <laughs> Oo, dünyadan çıktık. Oo! Roket arka parçasını bıraktı. Şaka mı bu? Dostum neredesin? O Ay'a doğru gidiyorum. Ay yukarıda şu an arkadaşlar. Ay'a doğru yaklaşıyoruz. İlk aşama Ay. Dünyadan uzaklaştık. Go to the moon. Bu arada tek başıma bindim. bir, iki, üç, dört kişi aynı anda uzaya gidebilirim. Ondan bir şey daha bıraktı galiba. Arka parçayı bıraktı. Evet, ekstra şu an daha hızlı gidiyor. Ay'a geldik mi? Ay'a yaklaşıyorum. Ayın yukarısında bir şey daha var arkadaşlar. Farklı bir gezegen var büyük ihtimalle. Çok çılgın bir oyun şu anda. Dünyadan bayağı uzaklaştık. Evet. Ay nerede? Aha Ay'a geldik. yedi bin dört yüz. Sanırım on bin metre yükseklikten mi çıkacak? Dostum hakkında hayırlısı inşallah patlamaz dostum. Dur bakalım ne olacak benden. Acayip bir şarkı çalmaya başladı arkadaşlar. Ay yanımızda şu an. Aha Ay'a geldim. Ay'a geldik. on binde arkadaşlar ay. Ee? Nasıl ineceğiz Ay'a şimdi? Eject dedim ve Ay'a atlatacağız büyük ihtimalle. Eject değil mi arkadaşlar? Ay'ı geçtim şu anda. Yukarıdaki gezegene doğru gidiyorum. Go to the moon. Galiba buna basmamız lazım. Bastım. Oo, paraşüt. Ana harbiden Ay'a doğru gidiyorum. Roketten atladım. Yukarıdaki gezegen neydi bilmiyorum ama şu an ona doğru ilerlemem gerekiyor sanırım. Dostum inşallah ölmezsin. Benim roket aşağıya doğru düştü arkadaşlar. Başka bir roket geliyor şu an. Biraz daha sol tarafa doğru gelip paraşütü kapatacağım ve ayın üstüne atlayacağım. Oo, başka bir roket geliyor. Çocuk atladı. O da benim gibi aya gitmeye çalışıyor. Hadi bakalım başarabileceğiz mi? Go to the moon. İlk level ay. Peki yukarıdaki gezegen neydi onu anlamadım. Birazdan da ona doğru çıkmaya çalışacağım. Geldik mi? Şu an burada basarsam boşluğa düşebilirim. İyice şöyle bir bakalım. Tam ayın üstüne denk gelmem lazım. <laughs> Arkamdaki çocuk da buraya gelmeye çalışıyor. <laughs> Abi böyle bir Roblox oyunu alabilir mi ya? Yükseklik düşüyor bu arada. on iki bin iki yüz yetmiş, iki bin yüz altmış, iki yüz elli. Geldim geldim. Dostum atla dostum. Atlıyorum. Ayın içine mi düşeceğiz veya ayın ödülünü mü alacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bıraktım kendimi. Vallahi gidiyorum. Aya doğru. Bir daha açtım paraşütü.
Ona ayın yüzeyine iniyorum galiba. Bakayım. Hayır. Aga ayın içine inme yeri var. Go to the moon. Başarılı. Warning. Uzaylıların saldırısı mı? Abi! Yukarı nasıl çıkacağız? Aa, onun içine mi binmem gerekiyordu acaba? Bir dakika, onun üstüne çıkmaya çalışacağım. Geldik. Aha. E, oha, uzaylıların bunu çalıştırabilir miyiz ya? Bir tane uzay aracı buldum arkadaşlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Ama Ay'a geldik sanırım. Evet, Ay'a geldiğimizi gösteren bir uyarı gibi bir şey bu. Uzaylılar saldırabilir diyor. Ay'ın yörüngesindeyiz şu an. Ay da böyle bir yer işte. Anam uzaylı var şurada. Uzaylı var. Uzaylı. Aa, canım azalıyor. Gerçekten saldırıyormuş arkadaşlar. <laughs> Gerçekten şaka değilmiş, gerçekmiş. Okey, o zaman ben Ay'dan aşağı atlıyorum. Ayda yeterince takıldık ve eğlendik. Artık boşa vaktimi harcamak istemiyorum. Aşağı atlayıp diğer gezegene gidelim. Bakalım sırasıyla hangi gezegene gideceğiz, merakla bekliyorum. <laughs> Böyle bir oyun olabilir mi ya? Allah! Aydan aşağı atlayan çılgın Türk. Dünyaya doğru gidelim. Olamaz. Dünyaya doğru değil, boşluğa doğru gidiyorum. En korktuğum yer hava boşluğunda yok olmak. Allah rahmet eylesin. Öldük. Eksi beş yüz otuz dört. Buraya kadar geldiğinizde ölüyor musunuz arkadaşlar? Hemen bir tane daha rokete binelim. Şimdi hiç bırakmayacağım. Yukarıdaki başka bir gezegene gittiğimizi görüyorum. Bak başka bir çocuk daha ateşledi. Elon Musk. Emin var burada. Aha, iki Türk gidelim gel. Emin gel. Emin çabuk otur. Emin tuşa basamıyorum şu an. Bastı mı Emin? Dur ben basayım. Dedim. Dur daha tepeye çık bakalım. Şimdi daha yukarı doğru gideceğiz arkadaşlar. Bakalım yukarıda nereye varacağız. Oo, şurada daha büyük bir roket var. Acaba ona biniliyor mu? Bakın orada kocaman bir roket var. Arkadaşlar birazdan ona da bakacağım. Biniliyor mu binilmiyor mu bilmiyorum. Bizim roket gidiyor. Allah. Arkasında füze bırakıyor galiba. Dünyadan hemen çıkıyoruz zaten. Ha, düşen parçalar. Bak biz de bıraktık şimdi. Parçayı bıraktık gitti. Birazdan bir parça daha bırakacağız arkadaşlar. Şu anı bir izleyelim bakalım nasıl parça bırakıyor. Oha bak parçalar düşüyor şu an diğer roketlerin. Elon Musk'ın roketinde parçalar kırılmıyor. Direkt olduğu yere konuyordu fırlatma yeri. Şimdi bir parça daha atacağız. Attı. Vay be. Şimdi şu kadarcık bir şey kalacak. Birazdan o parçayı da atacak. Emin kanka nasılsın? Emin Ayaz. Arkadaşlar Heronpuppy'de sizin için bu oyunları buluyoruz. Sizden de istediğimiz güzel like'lar atmanız. Abiniz gidiyor. Ayı da geçecek birazdan. Bakalım ne kadar yukarı çıkacağız. Merakla bekliyorum. Arkadaşlar Mars'a geldik. Dostum vallahi dostum Mars'a çıktı. <laughs> Olamaz abi. Az önce Ay'ı geçtik arkadaşlar ve sonrasında bayağı bir uzun yol aldı. Bekledim, kırk yedi bin metreye geldik. Galiba elli binden sonra Mars'a geldik. Vay canına. Emin hala rokette mi? Allah, Emin uçmuş aşağıya. Emin düşmüş galiba arkadaşlar. <laughs> Vay, Mars'ın şimdi içine atlayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu arada NASA'nın yanında bir tane logosu var. Birazdan ona basacağım. Aşağıdaki roketi mi kullanmamızı sağlayacak bilmiyorum. En tepede başka bir gezegen var mı bilmiyorum. Galiba yok.
Atlamak zorundayım. Dostum atla dostum. Atlayıp direkt paraşütü açmamız lazım. Ve Mars paraşütü aç. Tam gene üstüne gelip sonra içine düşmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Yukarıda daha başka bir gezegen görmedim bu arada. Şu an bayağı galaksinin içerisindeyiz. Yukarıda başka gezegen var mı ya? Var mı da acaba? Şu solda bir tane mavi gezegen var. Dünyaya benziyor ama dünya değil. Belki ona da gidiliyor olabilir ama bilmiyorum. Geliyorum. İyice Mars'ın üstüne doğru geliyorum. Doğru ayarlamamız lazım. Şu an boşluğa düşebilir miyim? Ha yok, şu an Mars'a düşebilirim aslında. Tam boşluğuna da getireyim. Mars araştırması. Roblox'ta Ay'dan sonra şimdi de Mars'a gittim. Bas. Paraşütü aç. Oo. Ona Mars'ta yörüngede bir şeyler var. O koloni kurmuş Elon Musk. Elon Musk sistemi kurmuş buraya arkadaşlar. Dostum yok artık. Harbiden seralar falan var. NASA'nın gönderdiği aracı bulduk. Sürülüyor mu bu? NASA'nın gönderdiği arabayı buldum. Hadi bir sürülsün be. Yok, bu uzaktan kumandalı zaten arkadaşlar. Aşağıdan kullanıp baktıkları. Taşın arkasında falan bir şey var mı? Burada bir kapı gibi bir şey var sanki. Ok. Bakayım, gizemli bir şey var gibi geldi. Kapıdan içeri girelim. Biz de bir astronot sayılırız. Dostum kapıyı aç. Oo, bizimkilerin kurduğu şeye bak. Koloni sistemine bak. Bu ne? Ha, burası kumanda paneli işte. Buradan yönetim falan yapılıyor büyük ihtimalle. Kaç tarafa doğru bir gidelim. Tam elli bin yüksekliğinde buraya denk geliyorsunuz. Yukarıda da bir şeyler var sanırım. Bakayım yukarıda kumanda paneli falan mı var? Bu ne aga? Değişik şeyler var burada da. Dostum NASA'nın mı? Bunlar NASA'nın gönderdikleri. Arkada başka bir makine daha var. Bakın buradan dünyadaki roketleri ve şeyleri kullanıyorlar büyük ihtimalle. Eject dediği şey, buradan basarsam bununla mı düşüyorum onu bilmiyorum arkadaşlar. Oturduktan sonra ha, her yerde çıkıyormuş. Oturduğunuz her yerde paraşüt otomatik geliyor. Şurada bir boşluk var. Oradan içeri gireceğim. Portal gibi bir şey. Bakalım neyle karşılaşacağız. Çılgın bir bölüm devam ediyor. Şurada arkada da bir parça bir şey vardı ama. Abi bu portal galiba. Uzaylıların kapısı mı? Geçiş kapısına benziyor. Hazır mıyız? Gidiyorum. Gir. Aa yok ya. Bu roketin bir parçası gibi bir şey sanırım. Aynen. Nasıl şeyine basalım? Ha, NASA roketini almak ister misin? NASA'nın roketine biniliyormuş ama yedi yüz çok pahalıymış arkadaşlar. Aşağı atlıyorum. Uuu. Mars'tan aşağı düştüm vay be. Aşağı çakılışımı izlemek istiyorum şimdi. Arkadaşlar çok güzel bir oyunmuş ama beğendim. Dünyanın üstüne doğru gitmeye çalışalım. Kesin gene boşluğa çakılacağız. Allah, gene boşluğa çakılacağız. Dünyaya doğru git. Dünyaya doğru git. Öldüm. Güzelmiş. Arkadaşlar bu oyunda kara delik simülasyonu, ikinci oyuna geçtik. Bu oyunda bir kara deliksiniz ve gezegendeki bazı şeyleri ve yiyorsunuz ve sonrasında büyüyorsunuz. Sanırım böyle tuhaf bir oyunun içerisindeyiz. Oyunun müzikleri kapanıyor bilmiyorum ama. Şu anda bir asteroid taşıyız arkadaşlar ve asteroid taşı olarak bütün taşları topluyorsunuz ve sonrasında şu çocuk gibi bir gezegene dönüşüyorsunuz. Mesela bir tanesi dünya olmuş. Biz şu anda bir galaksiyiz. Yani bir kara delik gibi bir şeyiz sanırım. Yaklaşınca bir şey oluyor mu bilmiyorum. Bakalım. Bak taşlara yaklaştıkça onları yutuyorum. Ve sonra bunlardan gezegen oluştu. Mesela dünya var. Dünyayı aldım.
Bir tane daha. Dünyayı tamamen almıyor. Yavaş yavaş alıyor. Dostum sonra ne oluyor dostum? Sonra rankımızı arttırıyoruz. Upgrade'den geliyorsun size'ın. Gain velocity diyor. Size'a bastım. Bastım bastım. Mass gain diyor. Velocity diyor. Hepsine sırasıyla basıyorum. Bitti paramız. Şimdi ne oldu? Hala asteroids. Rank up diyor. Aa! Maximum size yirmi beş. Rank art. Şimdi etrafı güneş gibi bir şey oldum. Şuradaki çocuk gibi. Diğer rankta minor planetlerden dönüşüyorsun diyor. Size kırk beş. Şöyle bir şeyleri bir yiyelim bakalım. Gene bakalım size'ımız nasıl artıyor. Acayip tuhaf oyunlar gelmiş. Uzaylı oyunları. Yanımda moon var. Ay benim etrafımda mı dönüyor otomatik olarak? Aynen, ay benim etrafımda dönmeye başladı. Dünya da geldiği zaman bu sefer dünya mı olacak? Şu çocuk çok iyi gidiyor. Bütün her şeyi topladı kardeşim. Bize bir şey kalmadı. Şuradaki taşları yiyelim bakalım. Aldım. Bir buçuk K aldım, bir tane taş yedim arkadaşlar. Şu taşı yiyelim. Yörüngesine yaklaştığınız zaman yemeye başlıyor direkt. Yukarı doğru gidiyorum. Allah, çok çılgın görünmeye başladım şu anda. Dostum bunu sayın. <laughs> Ben de bilmiyorum. Satürn'e mi yaklaşıyoruz? Şurada bir tane gezegen var. O gezegeni yutmaya çalışacağım. Aha aha yiyorum onu. Onu galaksime yavaş yavaş alıyorum. Bir anda alamıyorsunuz. Mesela bak yaklaşıyorum. Bak yandaki gezegenden de elli iki bir nokta bir milyon olduk arkadaşlar. Rankımızı arttıralım. Ha, beş milyon olman lazım diyor bunun için. Birbirimizi yeme yok sanırım. Şurada dünya var. Dünyaya yaklaşalım. Merkür ödülü mü diyordu anlamadım. Dünyayı ye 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 ye. Dünyayı ye. bir nokta bir milyon oldu. Böyle çılgın bir oyunmuş gerçekten de. Bir mantığı var mı bilmiyorum ama anlamadık ya da. Size'ımızı arttıralım. Taşları yedikçe kocaman oluyorum. Yaklaştıkça yutuyor taşları. Upgrade'e gir, velocity diyelim. Ha, daha hızlı gidiyoruz şu anda. Oha, hepsini yiyorum. Aşırı hızlandım velocity verince. Upgrade'den. Evrendeki her şeyi yutmaya başladım şu anda. Al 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 al, ne varsa al. yüz doksan dört K aldı. Arkadaşlar bu da böyle bir oyunmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bayağı bir gelişmesi gerekiyor bu oyunda. üç yüz doksan üç milyon adamlar falan var arkadaşlar. Güzelmiş ama beğendim. Like de atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Uzaya gittik ve kara delik oyunu oynadık, simülasyon oyunu. Likelamayı unutmuyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.